Erdem? Ne anneciğim o? Oyuncak mı varmış? Açalım mı anneciğim bunu? Ben. Neymiş anneciğim o? Aç bakalım. Oyuncak varmış burada bir sürü. Hem de kocaman bir şeymiş ya bu. Şuradan açalım anneciğim. Dur ben sana yardım edeyim. Bak anneciğim buradan açalım. Evet. Dök hepsini. Vay. Aa, nereye gitti? Buraya geldi bir tanesi. Al anneciğim onu. Wow, çok güzelmiş anneciğim. Neler varmış burada böyle? Bak bununla ne yapıyorsun biliyor musun Erdem? Şimdi bunlarla kesme oynayacağız. Bak. Şimdi bu bir muz. Bu muzu keselim. Bu bıçağımız. Bak anneciğim. Erdem bak anneciğim. Wow, kesildi gördün mü? Muzumuz kesildi. Şimdi de mısır keselim. Bak anneciğim böyle keseceğiz. Ay kesilmedi bu. Tekrar deneyeceğim. Evet bunu da kestik. Şimdi de burada bir patlıcan varmış anneciğim. Bunu da sen kes. Nasıl keseceksin? Kes bakalım. Aa, kesilmedi mi? Kesilmedi bu. Bunu kes. Havuç keselim Erdem bir tane. Bak böyle yapacağız anneciğim. Bak ben sana göstereyim. Şimdi böyle böyle böyle. Oo, kesildi. Gördün mü? Gördün mü anneciğim? Çok güzelmiş. Şimdi birleştirelim mi bunları? Bu bir muz. Muzumuzu birleştirdik. Bu bir muz. Sarı bir muz. Bu da havuç. Havucumuzu da birleştirdik. Turuncu havuç. Başka neler varmış? Burada bir tane patlıcan varmış. Sonra burada da domates varmış bir tane. Çok güzelmiş. Bu neymiş? Aa, bu da soğan mı acaba? Evet, soğana benziyor Erdem. Bu da soğan galiba. Evet. Başka neler varmış? Burada da bir tane biber varmış. Daha sonra burada armut varmış. Burada da bir çilek varmış. Erdem bakar mısın? Çilek varmış. Anneciğim çok güzelmiş bu. Burada ne varmış? Bu da bir elma galiba. Aa evet, bu bir kırmızı bir elma bu da.
Burada da bir üzüm varmış. Nyam nyam nyam, çok güzelmiş bu üzüm de ya. Burada ne varmış? Bu da marul galiba. Bunu bilemedim Erdem. Aa evet, marul galiba bu da. Evet. Bak anneciğim, bir tane de çatal varmış burada. Gördün mü? Erdem, sevdin mi oyuncağını anneciğim? Beğendin mi? Erdem? Çok güzelmiş değil mi anneciğim? Ah, burada bir tane daha varmış. Bu neymiş? Burada bakalım hemen. Bu da bir mantarmış Erdem. Mantar da varmış. Aa, çok güzelmiş. Anneciğim gördün mü? Beğendin mi oyuncağını? O neymiş anneciğim? O da salatalık mı? Evet, o bir salatalıkmış. Wow! Erdem kesti. Çok güzelmiş değil mi anneciğim? Burada da bir karpuz varmış. Karpuzumuz çok güzelmiş. Karpuz varmış burada bir. Aa, onu da ayırdı Erdem. Erdem? Erdem. Sevdin mi oğlum oyuncaklarını? Beğendin mi? Çok güzelmiş değil mi anneciğim? Evet, o bir mısır. Hani o mısırın yarısı neredeymiş Erdem? Mısırın yarısı nerede annem? Mısırı bul bakalım neredeymiş. Bulalım mı? Bak buradaymış. Diğer yarısı burada. Diğer yarısı da burada. Bunu böyle takalım. Neler varmış anneciğim böyle? Bir sürü meyve sebze varmış. Erdem hepsini ayırdı. Evet, çok güzel oldu anneciğim. Şimdi ne kaldı? Bak burada patlıcan kaldı. Evet.
Onu da mı ayırdın? Vav, o da bir soğanmış. Başka neler kalmış? Mantarda sıra. Ama tahtaya koyup kesmen gerekiyor Erdem. Bıçakla kes anneciğim. Bak böyle bıçakla kes. Evet, bak şimdi bunu keselim. Ay. Çok sallandı, kesemedim. Dur bakalım şöyle yapalım. Sallanıyormuş, kesemedim onu. Evet, şimdi Erdem eliyle kesecek. Ayıracak ikisini. Vay, iki tane oldu. Mantarda iki tane oldu. O da muz. Nyam nyam nyam. Çok güzeller Erdem. Çok güzel gözüküyor hepsi. O da elma. Erdem bütün meyveleri, sebzelerin hepsini ayırdı. Hepsi paramparça oldu. Erdem, bunları birleştirmemiz gerekiyor, biliyor musun? Birleştirebilir misin sen? Hadi birleştirelim artık. Hepsi parçalandı anneciğim. O mu kalmış bir tek? Hmm, o kalmış. Onu da ayırdı. Şimdi birleştirelim mi anneciğim? Bak bana. Erdem, hepsini ayırdın mı sen? Ne yaptın? Hepsi ayrılmış. Aa, şimdi birleştirsin Erdem hepsini. Acaba birleştirebilecek mi ama? Çok zor değil mi anneciğim? Onun parçası neredeymiş acaba? Onun parçası buymuş anneciğim. Bak, elma. Evet. Evet, buldun. Doğru parçayı taktın. Bak bu ikisi de bir. Bunları da birleştir. Bu da portakalmış. Portakalı da birleştirelim ha.
Al bakalım portakalları da birleştir. Ben mi birleştireyim? Tamam. Ben birleştireyim onu da. Evet, birleşti. Erdem ayırmayı sevdi. <laughs> Hepsini takalım mı şimdi? Birleştirelim mi hepsini? Yardım edeyim mi sana? Hı? Erdem. Yardım edeyim de birleştirelim mi anneciğim? Ne yapıyorsun sen? Evet, şimdi orada kes bakalım onu. Portakalı kesecek Erdem. Evet, ayrıldı. Ne yapıyorsun sen? Kesecek misin onu? Erdem şimdi portakalı kesecek. Evet, evet. Kesti. Şimdi birleştirelim mi anneciğim artık bunları? Bak bunu böyle birleştirelim. Sen tekrar ayırırsın, tamam mı? Bunun parçası da buradaymış. Bu da bir biber. Kırmızı biber. Soğan neredeymiş? Soğan da bulmamız gerekiyor. Soğanı da bulduk. Şimdi bunu da takalım. Bunu da taktık. Bunları taktık. Şimdi biberde sıra. Biberi de takalım. Biberi de taktık. En güzel çilekmiş anneciğim. Sanki gerçek gibi değil mi? Al bakalım sana çilek verelim. Erdem çileği çok sever. Değil mi anneciğim? Ham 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 yam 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 yam. <laughs> Yedin mi sen onu? Nam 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 nam. Erdem çileği çok seviyor çünkü. Nam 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 nam. <laughs> Şakacıktan yiyor Erdem.
Kesti. Aferin sana. Erdem bay bay yapalım mı anneciğim? Erdem bay bay yapalım mı artık? Hadi bay bay yapalım Erdem. Erdem. Hadi bay bay yapalım arkadaşlara. Bak bana. Bay bay arkadaşlar. Görüşürüz. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.